bin sekiz yüz doksan iki doğumlu Hubert Evans adındaki bu yazar, Britanya Kolombiyası'nda oldukça saygın ve dürüst bir insan olarak tanınıyordu. Tarihler bin dokuz yüz otuz ikiyi gösterdiğinde ise bir gün komşusu koşarak onun yanına geldi ve denizde bir şey gördüğünü, onun da mutlaka görmesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine komşusuyla beraber rıhtımdaki teleskopa giden Evans'ın karşısında garip bir deniz canlısı bulunuyordu. Teleskopla bu canlıya bakan Evans, onun su üzerinde yarattığı izlere bakarak bunun bir deniz aslanı olduğunu söyledi. Ancak tam da bu sırada suyun üzerinde iki ila iki buçuk metre boyunca yükselen oldukça uzun bir yaratık belirdi. İkili gördükleri bu yaratığı filme kaydetmek isteseler de başaramadılar ve alay konusu olmamak için de bu olaydan çok az kişiye bahsettiler. Hubert Evans'ın gördüğü bu yaratık en az yüz yıldır Pasifik Okyanusu'nun kuzey kısımlarında görülen ve adı Cadborosaurus olan bir yaratıktı. Onu şimdiye kadar birçok insan görmüş ve hakkında şimdiye kadar iki yüz ila üç yüz olay rapor edilmiştir. Bir çeşit deniz yılanı ya da tarih öncesinden kalma bir dinozor olduğu düşünülen bu canlı, on dokuzuncu yüzyıldan beri bölgeden geçen ya da orada yaşayan insanlar tarafından görülüyor. Görgü tanıklarının anlattıklarında ise dikkate değer bir tutarlılık bulunuyor. Tanıklar yaratığın uzun boylu, yılan benzeri bir vücuda sahip olduğunu, ata ya da deveye benzer bir kafası olduğunu söylüyorlar. Ayrıca yaratığın tırtıklı bir sırta sahip olduğunu ve çok hızlı bir yüzücü olduğunu belirtiyorlar. Tüm bu anlatılanlar yaratığın günümüzdeki hiçbir canlıya benzemediğini ortaya koyuyor. Cadborosaurus'la ilgili tarihe geçen bir diğer olay ise bin dokuz yüz otuz yedi yılında yaşanmıştır. O yılın yaz aylarında Graham Adası'nda bulunan Naden Limanı balina avlama istasyonuna bir ispermeçet balinası getirilmişti. Hızla işe koyulan çalışanlar balinanın yağlarını almak için karnını kesmiş ve karşılarında daha önce hiç görmedikleri garip bir hayvan bulmuşlardı. Bir balinanın yediği her şeye alışkın olan işçiler daha önce bu türden bir şey görmemişlerdi. Garip canlının uzun ince bir gövdesi ve at benzeri bir başı bulunuyordu ve bu özellikleri tıpkı Cadborosaurus'un özelliklerine uyuyordu. Bu olay sırasında yaratığın fotoğrafları çekilmiş ve onun genç bir Cadborosaurus olabileceği söylenmişti. Yaratık daha sonra Pasifik Biyoloji İstasyonu'na gönderilmiş ancak garip bir şekilde bedeni ortadan kaybolmuştu. O zamandan günümüze kadar geçen sürede yüzlerce insan Pasifik Okyanusu'nun kuzeyinde Cadborosaurus'un tanımına uyan yaratıklar görmüştür.
Dünya üzerinde vahşi hayvanların en az yaşadığı yerlerden biri İngiltere'dir. Çünkü yıllar önce İngiltere'deki ayılar ve kurtlar çok fazla avlandığı için nesilleri tükenmiştir. Ancak son zamanlarda kırsal bölgelerde yaşayan insanlar etrafta büyük kediler gördüklerini rapor ediyorlar. Dolayısıyla bu durum yetkililer tarafından çok fazla araştırılıyor. Bu araştırmalara konu olan en dikkat çekici şey ise Bodmin canavarı olarak adlandırılan bir hayvandır. Bu canlıyı gördüğünü iddia eden insanlar genellikle onun bir pantere benzediğini, iki metre uzunluğunda olduğunu ve gözlerinin ise sarı ile beyaz renklerinde olduğunu söylüyorlar. Bu yaratık hakkında ortaya atılan iddialar öyle bir noktaya ulaşmıştır ki bin dokuz yüz seksen üç yılında kraliyet keskin nişancıları Bodmin canavarını bir süre aramış ve avlamaya çalışmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise birçok çiftlikte yırtıcı bir hayvanın neden olduğu toplu hayvan ölümleri yaşanmış ve buna neden olarak da Bodmin canavarı gösterilmiştir. Bu yüzden bin dokuz yüz doksan beşte Tarım, Balıkçılık ve Gıda Bakanlığı resmi bir soruşturma başlatmış ve bu yaratığın varlığı ilk kez o zamanlar araştırılmıştır. Ancak bu araştırmalar hiçbir zaman kesin bir sonuca ulaşmamıştır. Yıllar sonra John Mathias adındaki bu çiftçi ise ağzında kuzu ile yürüyen büyük bir kedi gördüğünü iddia etmiş ve kanıt olarak da çektiği bu pati fotoğrafını göstermiştir. iki bin yılındaysa bir köylü çocuğu büyük bir kedi tarafından fiziksel saldırıya uğramıştır. Tarihler iki bin dokuzu gösterdiğinde ise bir polis memuru Bodmin canavarını gördüğünü söylemiş ve kanıt olarak da çektiği bu videoyu göstermiştir. Ancak ilginç bir şekilde tüm bu olaylar İngiltere'nin farklı bölgelerinde yaşanmıştır. Yani ortada bir değil, birden fazla Bodmin canavarının olması gerekiyor. Ayrıca iki bin on birde yaşanan bir hayvan saldırısından sonra olay yerinden bir kıl numunesi alınmış ve yapılan D N A testinden sonra kılların bir leopara ait olduğu tespit edilmiştir. Peki gerçekten de İngiltere'de bir leopar ya da panter yaşıyor olabilir mi? İşin aslını öğrenmek için bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gitmemiz gerekiyor. O yıllarda İngiltere, vahşi hayvanların evde beslenmesini yasaklayan bir kanun düzenlemişti. Bu da panterlerin ve diğer birçok yırtıcı kedinin sahipleri tarafından doğaya salınmasına sebep olmuştu.
Hatta bu olaydan dört yıl sonra İskoçya'da bir panter bile yakalanmıştı. Bu yüzden bazı araştırmacılar doğaya salınan bu büyük kedilerin bir şekilde hayatta kaldığını, hatta üreyip az da olsa çoğaldıklarını söylüyorlar. Yani Bodmin canavarı olarak adlandırılan bu yaratık aslında bu büyük kediler olabilir. Ancak bazı araştırmacılar da Bodmin canavarının İngiltere'deki eski bir vahşi kedi türü olduğuna inanıyor. Dünyanın en başarılı avcılarından birisi olan Percy Fawcett, bin dokuz yüz on dörtte Londra Coğrafya Cemiyeti tarafından ufak bir ekiple birlikte Güney Amerika'da bulunan Amazon ormanlarına gönderilir. Ekibin amacı o civarda bulunan gizli kabileleri ve medeniyetleri bulmaktır. Uzun yıllar boyunca Amazon ormanlarının derinliklerini araştıran ekip, bir gün balta girmemiş ormanlarda bir kabile ile karşılaşır. Ancak karşılaştıkları bu kabile bir insan kabilesi değildir. Öyle ki kabiledeki canlılar üç nokta yedi metre yüksekliğe ulaşan boylara ve maymun benzeri bir görünüşe sahiptiler. Oldukça ilkel ve kıllı görünen bu canlılar buna rağmen oldukça zeki ve çeviktiler. Hatta Fawcett onların insan gibi yay ve ok kullandıklarını bile söylemiştir. Homurdanma şeklinde iletişim kuran bu canlılar en az bir köpek kadar kıllıydılar ve Machubi denen bir kabilenin kuzeyinde yaşıyorlardı. Machubi kabilesi ise Percy Fawcett'ı bu yaratıklar hakkında uyarmıştı. Çünkü onlar insanlara karşı son derece düşmanca davranıyorlardı. Bu yüzden Fawcett yanında getirdiği silahı kendilerine saldırmak üzere olan bu yaratıkları korkutmak için kullanmış ve bu sayede oradan kaçmışlardır. Keşif gezisinden geri dönen ekip ise bin dokuz yüz yirmi dörtte tekrar bir keşfe çıkmış ancak bir daha geri dönememiştir. Buna neden olarak da ekibin kaybolduğu ya da bu ilkel canlılar tarafından öldürüldüğü söyleniyor. Kongamatolar, Afrika'nın yarı tropik bölgelerinde görüldüğü iddia edilen Pterosaurus benzeri canlılardır. Genellikle Zamibya, Kongo ve Angola'da görülen bu yaratıkların iki ila otuz metre uzunluğunda kanat açıklığına sahip olduğu söyleniyor. Yerli halk genellikle kanoları alabora ettiği için ve nehirlere çok yakın dolaşan insanlara saldırdığı için ona tekne kıran yani Kongamato adını vermiştir. Bununla beraber yerli halka bir Pterosaurus resmi gösterildiğinde bunun bir Kongamato olduğunu söylüyorlar. Bu da Kongamato'nun tarih öncesinden kalma uçan bir dinozor olduğu fikrini güçlendiriyor.
Üstelik Afrika'ya gelen Avrupalı kaşiflerin kanatlı yaratıkların saldırısına uğradığı birkaç tarihi raporun olması bu durumu daha da ilginç kılıyor. Çoğunlukla balık yediği söylenen bu canlı bazen insanları da yiyormuş. Ayrıca Kongomato'nun mezarlara gömülen insanları yediği de söyleniyor. Çünkü Afrika'da mezarlar genellikle çok derin değildir. Bazı araştırmacılar Kongomato'nun bir dinozor değil, yanlış tanımlanmış ve keşfedilememiş bir kuş türü olduğunu savunuyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.